Garbarius'un yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cem. Bugün sizlerle beraber Speed Builders oynayacağız. En son hatırlarsanız inanılmaz gebeşçe bir hileciyle karşılaşmıştık. Ve sağ olun bayağı şikayet eden olmuş abi. Bayağı girip sitesine bu videoyu yollayan falan olmuş. Sanırsam eleman banlandı. Bana 3-4 kişi mail attı abi elemanı banlattık diye. Umarım banlanmıştır. Karşıma gelirse çok kızacağım abi. Karşıma çıkarsa çok kızacağım. Hemen yapalım abi, bir dakika. 1, 2, 3, 4. Mavi kırmızı. Mavi kırmızı. Bunu yaparız herhalde ya. Bunda sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Bu arada bugün hakikaten bir kafam dağınık arkadaşlar. Aslında sıkıntı da olabilir gibime geliyor. Ama lakin ki öyle değildir. Hadi bakalım. Umarım yapabiliriz sıkıntısız bir şekilde. Biraz ilginç başladım gördüğünüz üzere. Bakalım elemanlardan benim kadar iyi yapan çıkacak mı? Çekişmeli bir maç olsun istiyorum. Bugün hedefimiz yine iki el üst üste birinci olmak her zaman olduğu gibi. Umarım hileci falan çıkmaz karşıma. Hakikaten çok sinirleneceğim abi. Eğer karşıma bir hileci çıkarsa. Perfecto match. Öbür eleman kim? XD ne abi? XD Nathan XD. Hadi bakalım XD Nathan. Bu arada Türk bizden eleman var. Eren PvP var. Sanırsam beni tanıyordu çünkü videonun başında <laughs> yanımda duruyordu falan. Umarım Eren'le falan kalırız. Güzel eğlenceli bir maç olur. Hadi bakalım Eren. Sana güveniyoruz Eren. Speed Builders, ailenizin Speed Builders oyuncusu Cem Saraç olarak bugün yine iki el üst üste Avrupa serverında birinci olmak istiyorum. Amacım budur abi. Hadi bakalım. Bu, evet, bu kolay. Bu kolay bir yapı. Daha önce 55 kere yapmışızdır diye düşünüyorum. Bunu ilk böyle tam yapamamıştım hatırlarsanız. Ulan bu oyunu da oynayalı kaç sene oldu ya. Hakikaten uzun zamandır oynuyoruz. Bunun ortası böyle miydi lan? Ortasını tam hatırlamıyorum. Sanırsam öyleydi. <clears throat> Uzun zamandır Speed Builders oynuyoruz arkadaşlar. Ve hakikaten bu benimle özdeşleşen bir oyun haline geldi. Perfect match bu arada. Bakalım XD Nathan yapabilecek mi? Ne yapıyorsun keke? Koy onu. Şu çaprazı da koyacaksın. XD Nathan ikinci yaptı. Ama sanki benden kötü oynuyor gibi eleman. Bilmiyorum. Bugün yine böyle bir çok konuşasım var arkadaşlar. Uzun zamandır oynamıyorduk. Uzun zaman dediğimde ben bunu her gün oynamazsam kendimi eksik hissediyorum. O yüzden Speed Builders videolarının devamı için mutlaka beğenmeyi unutmayın. Hani siz seviyorsanız ben oynamaya devam ederim. İleride daha farklı challenge'lar da yaparız Speed Builders'ta. Geçen bölümki gibi hileciler çıkmazsa bir sorun olacağını sanmıyorum abi. Çünkü ben bu oyunu severek oynuyorum. Öyle hileciler geliyorlar ve oyunun içine ediyorlar. Siz de bana hak verdiniz. Bayağı bu hileciye <laughs> söven olmuş abi. Aa, bir dakika. Tıt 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 tıt. Bunu nasıl yapacağım lan? Bunu perfect match yapamayabilirim lan.
Bunu hakikaten perfecto match yapamayabilirim abi. <clears throat> Şurada olacak. Şu şöyle. 1, 2, 3 olacak. 1, 2, 3 olacak. 1, 2 olacak. Oha, yanımdaki eleman oyundan çıktı sanırsam. Ulan ben bunu yapamam dedi ve çıktı eleman. Olsun. Biz de seni öyle seviyoruz artık, yapacak bir şey yok. Buradan böyle çekeceğiz. En ortada bir tane bu vardı. Şimdi bunu nasıldı? Ha. <clears throat> Hatırlamıyorum. Hiç hatırlamıyorum. Bunu perfect yapan çıkmadı zaten. Aa, bayağı bir eksik yaptık ama benden kötü, benden iyi yapan var mı daha doğrusu? Son 4'teyiz bu arada. %77 elenmem. Bu varken elenmem. Sanırsam bu mu? Evet, bu elendi. Harding falan bilmem ne. Oo, bu sıkıntılı. Bu sıkıntılı abi. İnek burada. Oo. Abi gitti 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 gitti. Bu buradaydı. Şurada şu vardı. Şurada ya da şurada, bilmiyorum. Emin değilim, bir dakika. Burası böyle miydi? Burası sanırsam böyleydi. Abi Eren helal olsun Eren. Eren helal olsun. Vallahi helal olsun. Yerini bilmiyorum abi şu an. Ne? Bir dakika. Solda. Lan bir dakika dur. Biri şurada James Araç XD yazmış lan. Dalga mı geçiyorsun benimle keke? Bu da bu. Oğlum elimde mantar falan var ya. Abi elendim. Elendim galiba. Tek yapamayan ben miyim? 75. Ne olur, ne olur, ne olur. Üçüncü olmak istemiyorum. <sighs> Yorum yok arkadaşlar, yorum yok. Tamamen benim kekeliğim. Yapacak bir şey yok. İkinci eli ayarlayıp geliyorum. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Uzun zamandır üçüncü olmamıştım. Birinci oluyorum. İkinci arada oluyorum. Ama uzun zamandır üçüncü olmamıştım be abi. Abi üçüncü olmak hakikaten koydu. Açık söyleyeyim, çok koydu <laughs> yani. Yapacak bir şey yok. O kadar yani üzüldüm, evet çok üzüldüm ama demek ki benim kekeliğim abi, elemanlar yaptı. Hile falan da yoktu. Haklarını vermek lazım. Hakkıya hakkını verin arkadaşlar. Perfect match. Bu arada Emir Reis var bizden. Başka Türk var mı bilmiyorum, emin değilim. Benden önce yapan bir eleman var bu arada. Psychogen diye. Psychogen. Umarım hileci değildir ama değil gibi zaten. 2 saniye önce yapmış. Bu yapıda 9 saniyede yapılır. Hadi bakalım. Kim elenecek? Bu yapıda elenen olacak mı acaba? Hakikaten merak ediyorum abi. Nasıl bir kekoluk yapıp da elenirsiniz? Bak bu eleman ne yaptığını farkında değil. İki boşluk bırakacaktın evladım. Sanırsam bu elenecek. Kim bu? Kim bu? Noah Vega 99 mu?
Hacı abi çok bak şurada yapacaktın sen. Çok karıştırmışsın ya. Olsun, üzüldüm lan. Bu mu eğlenecek? Vallahi bu elendi. Herkes de yaptı ha. Herkes de yaptı hakikaten. Bir o keke yapamadı. Olsun, yapacak bir şey yok. Üçüncü olduk. Ona da yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bakalım. Bu el birinci olamazsak kendimden şüphelenmeye <laughs> başlayacağım baya. Umarım öyle bir şey olmaz. 1, 2, 1, 2. 2'nin içinde abi. 2'nin içinde. Yani ne demeye çalışıyorum? Şunu demeye çalışıyorum. Böyle içinden çekeceksiniz. 2'nin üstüne yapmayacaksınız. Televizyonu salla şimdi bir dakika. Nasıldı la? Nasıldı la? Böyleydi. Aa değilmiş. Bir dakika. O zaman böyleydi. Şunları da kır. 2. Tamam, burası böyle. Son olarak televizyonu yapacağız. Televizyonu yapacağız. Televizyon nasıldı peki? Televizyon böyle bir şeydi. Bunun tabii şeyini hatırlamıyorum. Boyutunu, moyutunu, hiçbir şeyini hatırlamıyorum arkadaşlar. Büyük ihtimalle böyledir bu. Benden önce hatta perfect yapan oldu. Benden öncesini geçtim. Sadece düğmeyi koyamadım lan. Düğme de sağ altta. Elenmem. Elenmem imkansız. İyi yaptık yine. Yanımdaki elemana helal olsun. Psychocan güzel oynuyor. Hile olduğunu da düşünmüyorum. Eleman bayağı güzel oynuyor. Helal olsun. Bu bölümde öyle güzel bir performans gösteremedim. Perfect match diye bağıramadım ama olsun. Köşede, solda, ileride. Tık tık tık. Tık tık tık. Bunlara gözü koyalım. Bunu yaparız abi. Bunu ilk yapma falan filan gibi perfect match sorunlarım yok. Psychocan yaptı benden sonra. Bu eleman zaten hayvanat gibi oynuyor. Son 6'dayız. Bakalım kim elenecek veyahut biri elenecek mi? Bekliyoruz arkadaşlar. 19 saniye var. Bunu herkesin yapması lazım aslında. Kim yapamadı lan? Şu yapamadı. Son bloğu mu koymaya çalışıyor? Yo, yaptı abi herkes. Kim yapamadı lan? Allah Allah. Ben mi yapamadım acaba? <laughs> Yoksa son saniye... Aa, bu yapamamış. Aa, yaptı. Son anda yaptı bak. Terbiyesiz herif. Bizi bekletti ya. Bizi. Tık tık tık. Tamam. Bunu yapacağım. Hepinizden önce yapacağım bunu. Hepinizden önce yapacağım. Yapamadı. Yapacağım abi, yapacağım. Tık. Tık. Hemen çitleri çek abi. Tamam. 1, 2, 3. Okey. Lan oğlum ne oluyor? Bir blok koymada bir sorun yaşıyorum ya. Psychocan yaptı. Perfect match. James Araç yaptı. Öbür King TM yaptı. King TGM. Scorpion falan yap. Aa, Scorpion da yaptı. Emir Reis de yaptı. Bir kişi yapamadı galiba. Kim o? Kim o yapamayan keke? Kim elendi abi hakikaten lan? Kakao 2 mi elendi?
Kakao 2 elendi. Son 5'teyiz. Ah, bu ne lan? Bir dakika. Tık tık tık. Bu simetrik zaten. Abi bunun üstünde kaktüs mü vardı ya? Böyle kaktüsler vardı değil mi? Sonra çiçekler vardı şöyle. Aynen doğru hatırlıyorum. Doğru. Tamam bu böyle gelecek gelecek. Gel gel. Gel abi. Gel abi. Gel abi. Her şey güzel. Her şey yolunda. Tık tık tık. Tık tık tık. 1 2 1 2 1 2. Kimse hile değil. Herkes hakkıyla oynuyor abi. O yüzden çok üzülmüyorum. Hani beni bir adam hakkıyla yenince o kadar da üzülmüyorum. Gerçi biraz önce ağlamaklı oldum ama o kadar üzülmüyorum. Sinirlenmiyorum en azından. Kim elendi? King yaptı. Psychocan yaptı. Emir ya da Scorpion elendi. Yok, Scorpion da yapmış. Emir mi elendi lan? Emir ne yaptın Emir? Emir ne yaptın? Abi en sevmediğim yapı tarzı çıktı şu an. <clears throat> Gitti bende bu. Ben bunu yapamayacağım ha. Bu bir geride miydi acaba? Vallahi helal olsun lan. Vallahi helal olsun. Bunu yapan adama saygım var abi. Elendik. Bugün inanılmaz kötü oynayarak. Son blok nerede abi? Şurada mı? Oo güzel. Son anda abi umudumu kesmiştim. Bildiğin umudumu kesmiştim. Çok mutlu oldum şu an. 3 sağ 3 gidiyor. 3 2. Hadi lan elenmeyeyim, ne yapıyorum ben? Keko gibi başladım. Tam bir kekoyum şu an. Okey. Okey. 1 2. 1 2. Kafası nerede? Şurada olması lazım. Gözler burada. Gaga'yı koyacağız. Lady Gaga. Burada değil. Şurada ters. Perfect match. Güzel. Yine elenmedik. Yine elenmedik. Şu eleman elenecek bu sefer. King TGM'yi eliyoruz. Son 3'teyiz. Lan ikinci olayım bari. Gözünü seveyim ya. Abi çok kötü oynadım ya. Millet beni geçmeye başladı. Böyle bir rezillik olabilir mi ya? Tövbe tövbe. Pink Flamingo. Elemana hoşça kal diyoruz. Güle güle diyoruz daha doğrusu. Kendisine başarılar. Hayatta başarılar King TGM. Son 3'teyiz arkadaşlar. Elenmezsek iyidir. <laughs> Konuşamıyorum lan. Elenmezsek iyidir. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Butonların yerini unuttum. Çaktırma. Bunu hızlı hızlı yaparsak güzel olacak abi. O butonun yerine falan bakmaya zamanınız olacak. Şu hakikaten ama bir mouse'da mı bir sıkıntı var lan? Yok, bende sıkıntı var bence abi. Yok, bende bayağı bildiğim bende sıkıntı var. Baksana. Unutmuşum yani bildiğin nasıl yerleştiriliyor falan. Haberim yok. Anladın mı? Abi of yapma. <laughs> Abi son anda ya. Tam bir noobluk. Bu nedir? Bu nedir abi? Bu nedir? Elendik. Yine üçüncü olduk lan. Ben bir şey demiyorum. Saçım da iğrenç zaten. Lanet olsun böyle oyuna ya. Yazıklar olsun ya. Bildiğin oynayamadım bugün. Arkadaşlar lütfen gözünüzü seveyim. Bana bir gaz verici cümleler yazın şu yorumlarda. Bir sonraki bölümde böyle 3 el falan oynayıp hepsini gebertelim ya. Hepsini böyle eleyelim tek tek. Bunu istiyorum gerçekten. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve Garbarius'a abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yapacak bir şey yok.